Sizlerle birlikte benim P E S yolunda ve e, kupa yolunda kastığım şeyleri açacağız ve bakacağız. Ondan önceliğine sonuncu şeyi atma be istek be. Sonuncu şeyi sizlerle birlikte yapacağım, sonuncu görevi. Ondan önce kayıt devam ediyor. Hemen bir sonuncu göreve bir bakalım. on bot yok etmeyimiz. Zaten ben yedisini yapmıştım. Kaldı üç. Hemen üç tane daha üç tane daha bot öldürüp ben videoyu güzelce devam ettirmek istiyorum. Ee, bakalım yanımızda Tick var. Bir tane daha karakter var. Bu arada çok zor arkadaşlar. üç tane şu bul çok zor ya. Hop. Al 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 al. Sık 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 sık. Öleceğim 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 öleceğim. Ya öldüm ya. Ee, kazanmam lazım. Kayıt devam ediyor mu ediyor. Evet arkadaşlar. Bu arada en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yorumlara yazmayı unutmayın. Yani bir sürü karakter var. Ben merak ediyorum hangi karakterleri sevdiğinizi de. Benim bot öldürmem lazım. Bot hayır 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 hayır, sen olmaz sen olmaz. Ya bul gelip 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 duruyor ya. üç kill almışımdır bence. Maçın bitmesi lazım, o yüzden hemen bir saldırmaya gidelim karşı takım arkadaşlar. Sık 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 sık. Ben... Ya beni bir sal ya. Bana sıkıyor sadece. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Yani arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı da unutmayın. Yani bu kanalı da bir büyütelim. Yani bir video baş... Allah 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 Allah. Oy son anda. Ben şuradan bir kaçayım. Ya olmuyor. Olmuyor. Leon sıkamıyor ya da ben oynayamıyorum. Kaybedeceğiz. Lan kaybedeceğiz. Dur koş koş koş. Lan sal. Koş. Çık lan kule. Bir tane daha sıksam. Sıktım. Tamam güzel. Ama bizim on sekiz kalmış. Çok kötü. yüzde on sekizlik. Eee, o ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Lan ne? Lan oğlum. Ya.
Çık lan. Lan ya sen nereden geldin? Kaybedeceğiz gibi duruyor. Neyse adamlar bizim son yüzlüğü yapana kadar biz belki kazanabiliriz. Arkadaşlar bir de bu etkinlik yeni geldi. Ama bilmiyorum, kazansak da kaybetsek de ben zaten görevi yapmış olacağım her şekil. Ta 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 ta. Ya öldürme bir kere de. İçinde duruyorum. Sıkın lan, sıkın sıkın ha. Bitirin o kuleyi, helal. Tamam, bizim yüzde yetmiş bir kaldı. Onların da tek kulesi, bizim de. Bizim yüzde yetmiş bir, onların da oha yüzde yüz. Ya bizim kuleler hala hasar görüyor. İla vurma, bir sen eksiktin zaten. Ortaya boss gibi koymuşlar. Git. Ya git. Hayır. Oha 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 oha. Oha oha kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oo sekiz yüz altmış beş. Kaç kaç. Hayır bırak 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 bırak. Pata pata pata. Ya sıkamıyor ya. Adamların yüzde seksen dokuz, bizim kırk yedi kaldı. Bas. Arkadaşlar bu arada bu oyun bayağı bir kupa veriyor. Yani inanılmaz fazla kupa veriyor. Kaç kupa kay- kaybettirdiğini bilmiyorum. Ben dün gece bir tane daha böyle bu videoyu çekiyordum ama olmadı. Yani kayıt kapandı bir anda. O yüzden ben bu video kaldı. Şu anda da kayıt hala devam ediyor. Şu anlık sıkıntı yok. Allah. Ya şu görev bitsin de artık siz de bir yani PES yoluyla kupa yolunu bir açalım ya. Arkadaşlar ben de çok merak... Oy ya nasıl görüyor ya? Heh be. O kazandık. Arkadaşlar nereden çevirdik nereden? Bakın on altı kupa. Bir de artı beş kazanma serisi yirmi bir kupa aldım ve görev de tamamlandı. PES yolundaki her şeyi açacağız bugün sizlerle birlikte. Hiçbir sıkıntı yok. Çok iyi. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Şimdi bakalım bir. Ee, heh, bitmiş tamam. Hemen şöyle baştan açmaya başlayalım. Arkadaşlar diyorum ki ilk önce şu ıvır zıvırları, elmasları falan alayım. Ondan sonra bütün sandık gibi olan şeyleri açalım diyorum ben. Ee, bir öyle yapayım. Hatta direkt bodozlama bir, iki, üç, dört, beş diye gidelim arkadaşlar. İlk açtım. bir, iki, hayır Ender'de kaldı ya. Arkadaşlar ilkten bir şey olmaz. İlk olsa da olur, olmasa da. Tamam. Onun ismini bilmiyorum. Aklım... Ne oldu ha? En... Hadi. Ya yine mi Ender ya?
otuz el, ay on, on elmasımızı da alalım. Hadi ya bir güzel şeyleri çek. Hadi Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Devam ya. Gelmiyor, gelmiyor. Hangi karakter olursa olsun gelmiyor. Hemen Crow'u da bu arada arkadaşlar belki bu PES yolunu bitirene kadar Crow'u da belki doldururuz. Aha Süper Ender. Hadi. Süper Ender'de kaldı ya bu sefer de. Ya hadi güzel şeyler çıksın da. Hadi on birinci. Süper Ender. Ya tövbe estağfurullah. Kayıt devam etmiyor mu? Ediyor ediyor. Ee, hemen arkadaşlar yenisine geçelim. Ya bu sefer de Ender'de kaldı ya. Arkadaşlar ben geçen de bir tane efsanevi çıkardım. Herhalde o yüzden gelmiyor. Ender, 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 Ender. Full Ender yine ya. Arkadaşlar bu arada ellincide şey var. Ee, adı neydi? Bu arada böyle giderse harbiden Crow'u tamamlayacağız. ellincide direkt efsanevi var. Onu açacağız. Ender. Ya yine mi ya? Hadi. Hadi ya biraz bir canı. Oo, pat. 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 Pat ama artık yeter de. Hadi. Bin altın geldi. Hala yirmi birincideyiz. Daha önümüzde bir bu kadar daha var. Hadi Ender. Süper Ender. Süper Ender de kaldı yine. Ya bir destansı, bir gizemli, bir efsanevi gelsin ya. İnşallah videoda hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü yarısına kadar geldim. Bir git be. Heh. Ya yine mi Ender? Ya tövbe estağfurullah. Neyse sonuncu efsanevi bir videonun ayarına düzeltir. Aha destansı tekte Süper Ender olmadan. Ne gelecek? iki yüz altın mı? Ya. Süper Ender oldu bu sefer. Ya kardeşim benim bak. Elmas da bayağı bir artıyor da. Kayıt ha. Ee, Ender, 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 Ender yeter yeter. Ender kelimesini ezberlemiyoruz herhalde ya. Tövbe estağfurullah. Hadi. Ya yine mi Ender? Güzel bir şey yok ya. Daha ne kadar açabilirim? Bütün kupayı açıyorum. Süper Ender. Yine George. Ya arkadaşlar böyle giderse ben bu arada birkaç tane maç atacağım. Bari seyir zevkiniz güzel olsun. Süper Ender. Seyir zevkiniz güzel olsun bari. Bir iki tane maç atarım. O yüzden hızlı açmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çünkü kötü geçerse en azından maçımıza yetiştirelim. Çünkü neredeyse on dakika oldu bile. Bir on beş dakika yaparım herhalde. Süper en ay Ender, Ender, Ender. Ya yeter be. Kardeşim artık güzel bir şey at ya. kırkıncıdayız bak.
Hadi kırk bir. Hadi bir, iki, üç, dört. Destansı. Hadi bir güzel bir şey. Aha! Lan lan! Ne? Karakter mi? Bibi. Ne kostümü? Lollipop Bibi. Güzelmiş lan. Gökkuşağı Bibi. Lollipop Bibi ve gü- ilk güzel şeyimizi çıkarttık. Ka- kaçıncı da? kırk birinci de. Hadi kırk üç, sen de güzel bir şey al. Süper Ender. Tamam. Devam. Alıştık artık Süper Ender'lere. Haydi bak kırk beşinci. Son beş kaldı. Ya yine Ender. Tövbe estağfurullah. Hadi. Aha, efsanevi gözükmeye başladı. Aa, üf, yine Ender ya. Hızlıca geçiyorum bunları da. Direkt efsanevi. Şimdi abone olmayı, like atmayı ve zil tuşlarını açmayı unutmayın. Şimdi efsaneviye geçiyoruz. Bastım. Oo, ya ne bu? Hiper şarj. Kime? Bar Barley değil mi? Barley. Ne diyor? Hiper şarj avantajları süper. Barley etki alanındaki çalıları da yok eden üç büyük şişe atar. Bakarız arkadaşlar sizle. Ve bütün ödül yeri bitti. Bütün. Şimdi kupa yoluna geçelim. Burada çok bir şey yoktur ama yine de bir bakalım ya. Şöyle arkadaşlar, illa inşallah bir sıkıntı çıkmaz videoda çünkü dakikayı boş verin. on birinci dakikaya girdik. Çünkü o kadar şey uğraştım uğraştım bu video için. Bunlar geldi. yirmi bininci de tekrar bir kısa short videosu gelebilir arkadaşlar. Çünkü burada bir efsane var, açarız. Şimdi ne yapabilirim? Ee, ooo, buradaki şeyler ne? Yakan savaş, Brawl hokeyi, Nakat beşe beş, jeton yarışı. Ben valla klasik tek hesaplaşma açayım. Ne alayım? Arkadaşlar bir dahaki e, bra videoda ne o, e, ne oyun çekeyim onu söyleyin. Bende çünkü bir sürü oyun var. Olmayan bir oyunsa yüklerim, oynarım. Video dışında kasılırım biraz. Yani oyunda ya da böyle sıfırdan başlamamı istiyorsanız survival gibi. Bence bir raft da çok az ya. Böyle hatta zorlu bir rakip gelsin diye ben bir Daryl'la başlayayım diyorum arkadaşlar. Bakayım kostümü var mı? Var. Mega kutu. Ay mega kutu. Ay ve İlk maçımıza geçelim arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü dün o kadar fazla böyle e, abime sordum, dedi ki sen tıklamalı oyun oynuyorsan çok şey sıkıntı olur, yani kendi kendine silinebilir dedi. Bu video şu anda kendi kendine silinirse deliririm. Aa, burada da Daryl var.
Hop sakin. Ya bul sen bir karışma bizim kavgamıza. Kaç. Git. Heh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, az önce kuzenim aradı da mecbur kapatmak zorunda kaldım. Videonun ortasında açamam. Aha ortada beleş yük var. Al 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 al. Bula dalabilirim. Hop daldım. Al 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 al. Hadi oy. Kim kaldı kardeşim? on yüküm on. Kim kaldı kardeş? Tamam. İnşallah üst üste arama. Hop dur bakayım. Hop geldim. Hop bir tane daha. Lan. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Byron'ın şansına gördünüz mü arkadaşlar? yedi yüz mü altı yüz mü ne canı vardı, adam nerede kurtuldu? Bak şimdi de beni full zehirler he. Sanki bilmiyorum seni orada. Lan öleceğim. Hadi. İlk maçımızı da birincilikle kazanıyoruz ve on kupamızı da cebe atıyoruz. Hala sıkıntı yok. Kayıt devam ediyor. Çok iyi. Ya bir durun be. Arkadaşlar. Şimdi git. Heh. Ee, bu sefer başka bir haritada oynamak istiyorum. Bir süper sahil oynayalım. Daryl yine iyidir. Uçuyor kaçıyor. Edgar alaydım da güzel. Edgar alsaydım da güzel olurdu. Tam on beşinci dakikaya çalı e, hesa, e, stabil yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir salın beni. Bir salın. Ben hemen şuradan bir dalayım. Şöyle Edgar'ın üstüne atayım. Edgar tam onu aldığında öldüremedim. Ee, sıkıntı var mı? Yok. Arkadaşlar çektiğim en riskli videolardan da hayır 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 hayır. Hayır pas attı hayır. Lan oğlum hayır hayır tut tut gol ya aradan girdi ya. Bir şey olmaz. Lan benim ultim nerede? Kullanmışım herhalde. Hayır. Oh. Hemen şunu da bir şu bombayı da bir yollayalım. Bomba yok. Attım pası. Ya Neymar ne yapıyorsun? İsmi Neymar oynamıyor ya. Neymar hadi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Git lan Brock. Brock diyorum şey. Öldür onu, öldür onu. Girdim ve gol. bir bir. İlk golümüzü ben atıyorum. Vututututu. Hemen ya öldürmedim ya. Hayır, internet gidiyor deme bana. İnternet kesiliyor deme. Çok riskli bir yerdeyim. Arkadaşlar internet kesilirse her an videoyu direkt kapatabilirim. Size zaten özür mesajı yazarım shorts videosunda. Yapma. Heh. Hayır. Hayır, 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 ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Kaybettik deme, kaybettik. Olur, kazanmak da var, kaybetmek de var arkadaşlar. Tamam, eksi çok yemedik. E, az önce yani tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu video yani bu videoyu ben bir haftadır falan hazırlıyorum. Bütün görevleri, kupa yolunu falan. Ama e, video daha da uzun olmasın. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Yoruma da en çok hangi karakteri seviyorsunuz onu da yazın. Hem de hangi oyunu çekeyim onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve görüşürüz.